Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Söyleşimize geçmeden önce sizleri tanımak istiyoruz. Kendinizden birazcık bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Ayşe Sümen, kırk yedi yaşındayım. Üç çocuk annesiyim. Ee, yani çocuklar büyüdü. Bir girişimde bulunmak istedik. Eşimle böyle bir yer açtık. Ee, memnunuz, mutluyuz.
Çok güzel. Başarılarınızın devamını diliyoruz bizler de. Peki sektörümüzde bahsedersek burada işletme olarak hizmetlerimiz nelerdir?
Ee, kadın giyim üzerine bizim sadece kadın, e, açık, kapalı, genç, yaşlı herkese hitap ediyoruz. Tavas, köyler, e, hatta amacımız Denizli'den de müşteri çekebilmek. E, Tavas'ın kadınlarının güzel giyinmeyi hak ettiğini düşünüyoruz.
Doğrudur. Peki tam olarak neredeyiz? Buraya gelen misafirlerimiz buraya nasıl ulaşım sağlıyor?
Biz Tavas meydandayız. E, belediye karşımızda. Tavas meydan deyince zaten e, bilinir yani. Cumhuriyet Meydanı'ndayız.
Doğrudur. Yeni bir işletme olduğunuzu söylediniz. Ev hanımıyken bir anda girişimciliğe atıldınız. Peki buna sizi iten ne oldu? Böyle bir e, sektörle buluşmanız nasıl oldu?
E, küçük yaşta evlendim. Hep e, okumak ve çalışmak istemiştim ama nasip olmadı. Genç yaşta evlendik. Üç çocuğumuz oldu. E, çocukları büyüttüm. E, hem aile bütçesine katkı sağlamak hem de birilerini, e, birilerine faydalı olmak e, istedim işin açıkçası. Çok mutluyum. Gelen müşterilerimiz de çok memnun. E, birilerini mutlu etmek bizi de mutlu ediyor.
Peki izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
E, Tavas'a gelip bizleri e, konuk olduğunuz için önce size teşekkür etmek istiyorum. E, firmamızı yani tanıttığınız için de çok teşekkür ediyorum. E, herkesi bekliyoruz mağazamıza. Bir gelip görsünler diyorum.
Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyoruz ve çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok, çok teşekkür ederim.